Bir dakika, ne yapıyor bu? Bir dakika. Şu anda videodayım bak. Bizim olayla alakamız yok.
Hiç oralı değil ya. Kafasını bile çevir.
Anlamadım.
Kapatıyorum şimdi anne. 10 dakika ver bana.
Ya Ayaz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Discord çağırıyorsun, mikrofonun kapalı kardeşim ya.
Harbi ha.
Çünkü yok. Bilgisayar kapalı çocuğun. Discord'da kapalı gözüküyor. Abi şaka gibi.
Kanka nerede? Şurada mısın sen hala Yiğit?
Abi ben mahalledeyim, AFK'ya attım canım inmesin diye de ben anlamıyorum abi.
Geldim kanka yanına, dur.
Herkes garajına uzaklaşın, şehir dışında takılın. Abi hudumdan niye çıkayım oğlum?
Ha evet öyle çıksanız diyor. Oğlum niye bölgemizden çıkıyoruz?
Hudumdan niye ayrılayım ben? Hudum var lan.
Aynen bölgemizden niye çıkıyoruz oğlum?
Korkak mıyım lan ben? Ben bunlar oğlum ben bu role çıkayım ama benim karakterimin bir şeyliği var amına sikerim. Benim hudum var oğlum. Benim huduma polis basın atamıyor. Bunlar mı basın atacak?
Kanka o rol için değil.
Neymiş? IC olarak şey olarak birlik levelleri 4'müş.
Biz hiçbir şey yapmıyoruz.
Birlik levelleri 4 diye bak ben adamla tartıştım bir Jinle.
Adam vuruyorlar lan bu. Adamı vurdu gözümün önünde.
Bak ben de Jinle tartıştım ama.
Vurdu beni o. Ben videosunu
Ayaz
Bak ben
aldım.
lan bu.
Videosunu aldım ben.
ay vurabilir. Adamlar neymiş? Adamlarla IC savaştayız. Adamlar vurabilir. Adamlar beni
Tamam tamam, ben videosunu aldım. Sikerler amına koyayım. Bu kimi kime vuruyor ya? Orospu çocuğuna bak.